Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hayati. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Andropoz dizisini inceleyeceğiz. Andropoz dizisi Netflix Türkiye'nin çıkarmış olduğu son orijinal dizi arkadaşlar. Engin Günaydın'ın hem yazdığı hem başrollerinde oynadığı bir komedi dizisi diyebiliriz. Şimdi Andropoz dizisini birazcık anlatacağım. Andropoz kelime anlamıyla değişim anlamına geliyormuş. Araştırmadım, diziden öğrendiğim kadarıyla söylüyorum. 50'li yaşlarda genelde kadınlar menopoza girer ya, erkeklerin de girdiği menopoza andropoz anlamı veriyorlarmış. 50'li yaşlarına gelen Yusuf adlı tuhafiyecimiz, Engin Günaydın oluyor kendileri, bir andropoza giriyor ve bir minik bir hastalıkla dizimiz başlıyor. Bu hastalığın nasıl olduğunu dizinin ilerleyen bölümlerinde kademeli olarak anlıyoruz arkadaşlar. Totale bakacak olursak benim baya böyle çok beklediğim bir diziydi. Fragmanı izlediğimde çok böyle yüksek moralle, yüksek motivasyonla diziye başladım. İlk bölümünün ortalarına kadar dizi pek sarmadı. Ama dedim ki Hayati, biz buna şans vermelisin. Şanstan da öte bu videoyu çekmen lazım yani. Çünkü o diziye başladıysan o diziyi bitirmen ve onun videosunu çekmen lazım biliyorsun diye. Diziyi izlemeye devam ettim. Birinci bölümün sonunda dedim ki dizi akıyor galiba. İkinci bölümün sonu geldi. Abi üçüncü bölüm nerede dedim. Üçüncü bölümü başladım. Üçüncü bölümün 5. 6. dakikalarında uykum geldi ve uyudum. Ertesi gün, bu arada çok yoğun günlerde izliyorum. Üçüncü bölümün ortasına başladım. Üçüncü bölümde annem neredeydim. Bu arada aile yanında izleyecek bir dizi asla değil. Çünkü bayağı artı 18 küfürlü müfürlü bir dizi. Üçüncü bölümün sonunda bir sahne var. Şimdi o sahneyi söylersem büyük spoiler olur. Bir artı 18 sahnede kapattım televizyondan. Telefonu da izlemeye devam ettim. Üçüncü bölümü de öyle bitirdim. Dördüncü, beşinci, altıncı bölümü de bugün bitirdim. Yani bu videoyu yükleyeceğim gün bitirdim. Ve sonucunda ben 3 günde bu diziyi bitirmiş bulundum. Dizi matematiğini o kadar güzel oturtmuşlar ki yani bölümün sonlarında hemen diyorsunuz yeni bölüme geçeyim. Bölümün ortasında kapatamıyorsunuz ve ne olacak ya bu Yusuf ne yapacak diyorsunuz. Yusuf çok komik bir karakter her şeyden önce. Ailesine çok düşkün, değişime tamamen kapalı bir karakter. Yusuf karakteri, Yusuf'un haricinde Yusuf'un ve Yusuf'un ailesinin yanında iki aileyi daha tanıyoruz. Bir Yusuf'un kız kardeşinin ailesi, bir de bir restoranları olan çok zengin bir aile var. Bunun ailesini tanıyoruz. Üç aile arasında geçen bir dizi. Spoilers, olabildiğince spoilers'la anlatmaya çalışıyorum diziyi.
Yusuf'un tuhafiye dükkanında bazı değişiklikler yapılıyor. Ama işin komiği Yusuf bunun farkında bile değil. Yani değişikliğin birazcık da saf bir karakterimiz. Yusuf'un aile yapısında bazı bozulmalar oluyor. Bazı bu farklı kişiler yüzünden. Yusuf gene bunun <laughs> farkında değil. Yani sonuçta kafa dağıtmalık, hızlı akan bir dizi. Sonunda şuna vardım. Aslında antropozdaki bir insanın, yani Yusuf karakterinin nasıl bir değişimi geçirdiğini. Yani çünkü Yusuf bu değişimlerin esnasında saçını boyatıyor, işte kıyafetlerini değiştiriyor, tarzını değiştirmeye çalışıyor. Ama sonucunda aslında Yusuf diyor ki ben değişime çok kapalı bir insanmışım. Hani benim haricimde herkes bir şeyler yapmış. Ama ben bir şeyler yapmamışım diyor. Ama biz izleyiciler olarak anlıyoruz ki aslında Yusuf herkesten fazla değişiyor. Hayatı olsun, çocukları olsun, ailesi olsun, işi olsun. Sonucunda bu andropoz döneminin nasıl geçtiğini anlatan bir dizi. Ben diziyi beğendim. Yani ilk bölümünü izledikten sonra zaten gerisi gelir arkadaşlar. Eğer bu diziye şans vermek istiyorsanız ben bu andropoz dizisine ben andropoza izlenir veriyorum. Bu diziye şans vermek istiyorsanız birinci bölüm sonuna kadar izleyin. Sonrası zaten çorap söküğü gibi gelecek. Bir de dizide Tamer Karadağlı oynuyor. Yusuf'un kardeşinin kocasını oynuyor. Abi ben Yusuf'tan çok Tamer Karadağlı'nın o hallerine güldüm. O tiplemesine güldüm. Efsane oynamış adam. Şive var, pardon ağız var. Yani ağız yapısı. Marmaris'te geçen bir dizi. Ağız yapısı var. Ardından bu tiplemesi olsun, çok beğendiğim bir dizi. Sonuç olarak dediğim gibi ben bu diziyi çok beğendim. Siz de bu diziyi kesinlikle izlemenizi öneririm arkadaşlar. En azından birinci bölüme şans verin ama birinci bölümü sonuna kadar izleyin. Sarmadı kapatırsınız zaten. Ama bence ilk iki bölümünü izledikten sonra zaten gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala sosyal ağlarımdan beni takip etmiyorsunuz, aşağıda sosyal ağlarımın linki var. Bir de şuralarda bir yerlerde çıkacak. Oradan da takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.